Sayın Birgül Ayman Güler konuşacak. Buyurun efendim.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, dünya tarihinde bizim bugün karşılaştığımız gibi meselelerle karşılaşanların bir önerdikleri çözüm yolu var. Ders kitaplarının pek çoğunda görürsünüz. Roma'da bir zamanlar yargıçlık görevi yalnızca senatörlerindi. Senatörler bozuldular, şövalyelere verelim dediler. Sonra şövalyeler de yanlış kararlar aldılar deyip bu kararları defterdarlara vermeye başladılar. Sonra karma gruplardan yargıç heyetleri oluşturdular ve çöküş bir türlü engellenemedi. Buna ilişkin olarak dünyanın akıllı insanlarından birinin bize söylediği şey, eğer bu kadar bozulmuşsa işler bir cumhuriyette, ilkelere dönün önerisidir. İlkelere dönün. Eğer yalnızca içkide değilse bozukluk, bozukluk içkinin içinde olduğu kaptan geliyorsa yapılacak tek şey vardır, ilkelere dönün. Şimdi Türkiye'de ne yazık ki tarafsız ve bağımsız yargı bozulmuştur. Yapılması gereken şey tarafsız ve bağımsız yargı sistemini kurmaktır. Bunun yolu bellidir. Bunun yolu şimdi bizim önümüze gelen H S Y K kanun teklifi değildir. Biz son altı yedi yıldan bu yana haksız yere suçlandıkları, sahte delillerle tutuklandıkları, gizli tanık uygulamasıyla insanoğlunun kabul edemeyeceği muamelelere maruz bırakıldıkları ve ne yazık ki hapishanede daha yargının sonucunu görmeden can verdikleri için Ergenekon, balyoz davaları gibi tutukluların haksız yere yargılandıklarını söyledik. Burada kulakları duymayan hakimler, söyleyecekleri kendisine başkaları tarafından sufle edilmiş savcılar var dedik. O mahkemeleri gittik, gördük, dinledik. Vicdanlarımız kanadı. Orada can verenleri, orada haksız yere tutukluyken evlatlarını kaybedenleri, Fatih Hilmioğlu gibi aynı zamanda kanserle baş etmeye çalışanları ne yazık ki ne o mahkemeler duydu, ne yargıçlar duydu, ne hükümetiniz, ne cumhurbaşkanınız, ne de yazık ki sizler duydunuz. Ve şimdi ne iyi ki Başbakanlık Başdanışmanı milli orduya kumpastır bu balyoz dedi. Onu söylüyorduk. Ortada kumpas var diyorduk.
Sayın Baykal'a, Erbakan'a ve Sayın Demirel'e benzer kaset komploları kuruldu. Sayın Başbakan'dan duyduk. Biz bunu diyorduk. Türkiye'nin siyasetine komplolarla ve kasetlerle yön vermeye çalışan ele geçirilmiş bir yargı var diye son altı yıldan bu yana bas bas bağırıyorduk. Dinlemeler ve izlemelerle her türlü ahlaki değeri yitirmiş bir çetenin hükümetiniz tarafından korunup kollandığını ve biz de gözlemimize göre adeta o çetenin hükümetiniz olduğu izlenimini dile getiriyorduk. Şimdi diyorsunuz ki bir çete var, bir paralel devlet var. Elbette var. Ve buna karşı elbette mücadele edilmeli. Ama o mücadele susmuş vicdanlarla nasıl yapılacak? Hala evladının acısı üzerine canıyla boğuşan Malatya'da İnönü Üniversitesi rektörlüğü yapmış değerli bilim adamı Fatih Hilmioğlu'nun sesini siz hala duymuyorken bu hesaplaşma nasıl yapılacak? Bir an önce bu haksız yargılamaların sonuçlarıyla beraber ortadan kaldırılması gerekir. Bir an önce yolsuzluk ve rüşvet suçlamalarını dile getirmiş olanlar bu kumpasçı ve komplocular olsa bile yargı organlarının içinden konuştukları için tarafsız ve bağımsız bir H S Y K yaratılarak soruşturulması gerekir. Türkiye'nin bu ağır yükten kurtulması ilkeyi hatırlamaktan geçiyor. Bozulma, bozulan içki değil, bozulan içkinin kabı. Kap bozulmuşsa çözüm bellidir. İlkeleri hatırlamak. İlke tarafsız ve bağımsız yargıdır. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim.